Baylar bayanlar, videomu görüp de tıklayanlar, hoş geldin.
Five minutes later.
Arkadaş bu ne ya? Bunun altını mı temizliyorsun? Neyse yüzümü sileyim. Kan olmuş. Ha? Cidden kan olmuş. Şöyle şöyle. Dur tam silemedim. Evet arkadaşlar. Dediğim yani tahmin ettiğime göre video çekiyormuş en son. Herhalde. Tamam. Neyse biz de video.
<laughs> Ya oraya baktım. Dur.
Evet bakın örümcek.
Ah. Ah. Dur. Bak Şerro'ya bak ya. Beni bayıltıyor ya. <laughs> Geç. İl amına. Oh. Evet, nasılsınız, iyisiniz, umarım iyisinizdir. Böyle videolara devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Devam. Şimdi sizlere güzel bir haberim var. Dün video attım, bir de bugün video atacağım. Ve böyle videolara devam edeceğim.
Oy adam uzay mekik.
Ama on beş tatile yokum. Neden? Çünkü ananamgile gideceğiz.
Ananam gile.
Ananamgile. Orada da orada da bakın şurada, bak şurada Instagram adresim, şurada da TikTok adresim var.
Aa babam gile.
TikTok hesabım. Onlara ulaşabilirsiniz. Açıklamaya da koyacağım. Oradan bizi yine takip edebilirsiniz.
Ya adam TikTok kullanmıyorsa?
İndirsin. Neyse. Şimdi e, dünkü oynayışım baya berbatmış, onu gözlemledim.
Yo güzel.
Azıcık geliştirdim kendimi. Bak videoda değilken bir on kill, sekiz kill, dokuz kill alıyorum. Videodayken iki, üç, hatta bazen bir bile alamıyorum. Daha demin bir e, internet kesintisi oldu. O yüzden <laughs> maç iptal.
<laughs> Aynen aynen.
Hayır hayır, ekipte girmeyecektim. Dur.
Şşş, sadece benimle senin aranda, tamam mı? O maç.
Ya.
Evet. Şimdi on beş tatilde yokum, onu demiştim. O yüzden e, şimdi stok video çekmeye çalışacağım. Stok video çekip editleyeceğim, çekip editleyeceğim, çekip editleyeceğim. Onları on beş tatilde fırlatacağım sizlere. Siz de kapacaksınız havada. Bu sefer bak bir on killim var ya. Bu on kill, on kill yapacağız abi net.
Ya.
Ne oldu?
Hani bir önceki videoda kulağımız bir önceki videoda kulağımız çıkıyordu ya şöyle.
Ne?
Keşke olsa.
Oğlum onu da yeni açtığımız için oluyordu oyunu. Şimdi olmayacak. Olamaz.
Hem o kulaklarımız değil ki.
Olmamalı böyle. Hmm. Şimdi bu Fortnite'da gerçekten düzgün bir oyuncu olmak istiyorum. O yüzden sizlerle beraber bu videoyu çekiyorum zaten. Böyle Fortnite videoların devamı gelecek, haberiniz olsun.
<gasps> Kötü adam var Enes abi, gördüm. Enes abi adam var.
Hı. Ananı. Neredeydi oğlum?
Ha, yağdan geçiyordu şu.
Nerede?
Bir buz küpün orada. Oradayız.
Ha. Eminiz değil mi orada?
Arkadaşlar siyah örümcek adamın bir şeyini beğenmedim. Sırtındaki örümcek değil ki akrep o.
Oba, bu bir.
Ben sıfır kilo almıştım.
Adam önüne attığım bombayı görmedi, fark ettin mi? Adamda şey yok mu ya?
Ben
Neyse şunu alalım. on beş tane sargı bezi ne arkadaş? Bana küçük şey lazım, bana armor. Hoşuma gitmekten değil, daha çok işe yarıyor. Mesela canım azken o küçük armoru hızlıca basıyorum. Daha iyi oluyor yani. <laughs> Video başındaki Flash T V oyunculuğumuz nasıldı?
böyle kanlı mallı Ensemi bayılttım falan. O beni bayılttı falan. Ama işte falan fişman.
Falan fişmek yani. Falan filan dersin.
Ama işte oyunculuk işte. Bu bizim işimiz. Mi?
Atina. Yayın açayım mı lan? Bence de. Açarsam biraz daha ileride açacağım. Şimdi değil. Bak şimdi size psikopatlığımı göstermiş miydim?
Mesela şunlar roketmiş.
Yok onlar şey hız. Bak şöyle.
Nasıl yapıyorlar? Ha?
Aa.
Kiyat yapacaklar. Kiyat. Kağıt yapacak.
Oğlum karada bile gidebiliyor lan bu. Az da olsa. Böyle atıyorum ama birileri yok galiba.
Evet sen şunu topla.
Onu alacağım abiciğim.
Bunda düşük yakıt ne ya?
Tamam.
Arkadaşlar ben bir kere bu tekne şeyiyle şey görev vardı, tamam mı?
Ne oluyor lan? Ha, gidemiyor.
Arkadaşlar.
Ananı.
Ben bir kere bu tek
Ya kalkanımdan gitti ya.
Arkadaşlar ben bir kere bu teknenin şey e, bombasıyla biri öldürdüm.
Oğlum ben de onu yapmaya çalışıyorum şimdi. Şu benzinliği patlatayım mı?
Ama ben denizde. Denizde ama.
Lan. Adam var.
<laughs>
Oğlum gitti bu buraya nasıl düştü ya?
Şans eseri.
Bak Q'ya basamıyorum, gördün mü?
Yapıyor.
Şerro nerede?
Yine bir işaret fişeği attı.
Bu Şerro. Oh! Oğlum muz kabuğunu vuruyorum.
Vuramıyorsun daha sonra.
Vuramıyorum. Bak bekle, bu uzaktan daha çok hasar veriyor. Aa, şerefsizde şey var.
Neydi var? Spiderman, Spiderman.
Oğlum örümcek adam oynarken vurduğum adamı.
He?
O Şerro'yu öldürmem lazım. Cam basıyor.
Neyse.
Oba, bu bir. Bak bu sayın, bu bir. Ha pardon, ikiymiş lan bu. Şunu ben bir alayım mı?
İki.
Dur, hangisinin yerine alayım? Bunun yerine ver abi.
Tık tıklıyorlar en son.
Kimler?
Ne? Ya, ya üst ya da
O zaman videoya selam söylüyorlar. Bak abicim. Bu kadar basit bir oyunu biz neden bir kill bile alamadan bitiriyoruz? Ben anlamıyorum.
ben altmış kilo aldım.
Aa, gözümü gö- önünü göremiyorum.
Alandasın da o yüzden.
Ah bir adamda keşke işaret fişeği vardı, keşke alaydım.
Ta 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 ta.
Oba bak bu üç, bu dört pardon. Matematiği de unuttuk arkadaş. B on iki eksikliği.
Ya her şey B on iki eksik diye bağlama.
Oğlum şaka yapıyoruz şurada ya. Bu arada hortum gelmiş. Haberiniz olsun. Belki Sıraç benden önce demiştir ama. Dur.
Aa, biber görevi var.
Biber yeme görevim vardı la.
İştahlı.
Bak ikiye yedi. Ana.
Ha dur Enes abi.
Bir kişide daha şey var. Örümcek adam. Konuşamıyorum. Bu Sıraç koca karılar gibi, yemin ediyorum size. Bir ayda çocuk beş kere art altı kere hasta oluyor ya. Var mı böyle bir şey oğlum?
Varmış.
Şunu reloadlayalım.
Çık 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 çık. Kötü adam var. Hadi kötü adam yaparsın kötü adam. Hadi görüyor. Yaparsın kötü adam.
Lan neredesin?
La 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 la.
Aa! yedi canım var.
Canını doldurmuyor bu arada ya.
Bekle, biliyorum biliyorum biliyorum. Armor dolduruyor da bir adam daha vardı.
Hadi gözüm. Sana güveniyorum. Hadi.
Abicim şu an bana hiç güvenecek zamanda değilsin, biliyorsun değil mi?
Zaten güvenmiyorum daha.
Dur.
Yedi can.
Adam üstümde.
Kafanın üstünde. Hıa!
İki kişi var lan.
İki, iki. Ya sen öldün bu arada.
Biri de altta.
Sen öldün Eser.
Bence de abicim. Dur, yine de bir umut bağladık böyle.
Duruyorum mu?
elli armorumuza umut, umudumuz var.
Hani genelde tuvalette saklanırlar ya.
Ay adam beni direkt şey yaptı lan.
Dın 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 dın. Adam kendisinin can yavrusunu.
Bekle bak.
Kapıyı kapat.
<laughs> Ya abi çok korkuyorum ben ya. Dur.
Ya korku oyunu mu bu?
Vallahi öyle. Oy! <laughs> Ya. Adam.
Vay anam vay.
Adam geliyor. What the fuck?
Ben, ben giriyordum. Ben giriyordum
Adam geldi.
ben. Ama geri geliyor. Hani adam gelmişti, yalancı. Adam kötü, adam üstte galiba.
Ya çok stresli bu ya. Oğlum can yok hiçbir yerde can.
Korku oyunu değil ki bu.
Baksana her yerde armor var. Adam bana hiç vuramamış bu arada.
Eee.
Hadi kötü adam yaparsın.
Ya Sıraç vallahi küfür edeceğim ha.
Evet tamam.
Dur.
Sansürleriz kardeş.
Oh.
Bir de buradan düşüyorum.
Şey, şey yapacağım şey.
Ne yapacağım?
Demirden böyle.
Yuva mı kuracağım?
Ya kardeşim şuraya.
<gasps> Demirim kalmadı.
Sahi lan demir niye bitti? Yo bitmedi. Ben şey sağ tık yaptım diye.
Niye yaptın?
Ya. Hayır ya. Kaç kilo aldık ki? <laughs>
Adama güvenmiştim. Aa, Cobra Kai.
Ama Cobra Kai. <laughs> Ya Sıraç dur dur dur.
Bize de var.
Abi psikolojim bozuldu dur. Kaç kilo almışız?
Ha ha ha. Beş oldu.
beş olmuştur.
Beş. Beş.
beş tamam.
Ya beş beş.
Tamam abicim bir bırakır mısın beni?
Ya beş ya.
<laughs>
Sıra bende.
Yok lan. Kapatıyoruz videoyu. Kaç dakika olmuş? otuz iki dakika olmuş. Daha bunun editi var. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aaaa!